Aha, Enver Yiğit'i gördüm. <laughs> Ağzını yedim. <laughs> Bu ne hal lan? Bu ne oğlum? Bu nasıl giyinmedir böyle ya? Bana mı? <laughs> Nasıl geçti okulu?
Güzel.
Tanıyanlar geldi mi seni bugün de?
Çok. Aboneyim abi. Abi Ya kedi videoda.
E, helal olsun ya sana. Ne yapıyorsunuz?
Abone atıyor.
Adamsın ya. Like atıyorsun ya.
Seni telefondan takip ediyorum.
Her yerden takip et beni.
Ben aboneyim dedim ama şey dedi.
Evi...
E, tamam ne yapalım diyor herkes.
Oğlum takipçilerine iyi davranacaksın.
Ben seni takip ediyorum.
Süpersin ya. Görüşürüz. Ben de seni çekiyorum ama şu anda gözlükle, biliyor musun?
Baba kaslarıma bak.
Of. Erkek ya.
Baba kas kemik mi? Kemik havaya mı kalkıyor böyle?
Yok.
Tanıyorum abi, seni tanıyorum.
Süpersin. Görüşürüz, kendine iyi bak. Çekilelim hadi.
Biz seni takip ediyoruz. Abi ben de takip ediyorum.
Süpersin ya. Adamsın.
Abi, abi ben seni takip ediyorum.
Aleykümselam. İşte bu ya. Ya.
Abi benim annem izin veriyor videoya.
Hatırladım. Veriyor mu? Tamam, seni çekeceğim o zaman, yayınlayacağım.
Abi çok büyük hayranım benim.
Ya aslanım benim ya.
Çekebilir miyiz?
Çekilelim tabii ki, gel yakışıklı. Ben de seni çektim bak videoya gözlükle. Haberin olsun. Oo, pas at. Pas at. Al. Ne güzel oynadın ya. Adam ya, öğrenmişsin sen ya. Aferin bak.
Nasıl çalmattım?
Harika. Bir de pas attın bana. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Seni bekliyorum ben ya. <laughs>